Merhabalar dostlar, ben Kerem. Bugün sizlerle Project Alpha modu versiyon 0.2 versiyonunda Anadolu Selçuklu Devleti ile Cihad ve Haçlar senaryosunda yeni bir seriye başlayacağız. Şimdi diyeceksiniz ki versiyon 0.2 mi çıktı? Tabii ki de çıkmadı. Daha yeni bitirdik versiyon 0.15'i ve paylaştık. Yine açıklamadan versiyon 0.15'in linkini de vereceğim. Oradan indirebilirsiniz en güncel sürümü. Ben şu anda versiyon 0.2'nin tamamlanmış kısmıyla Anadolu Selçuklu Devleti serisine başlayacağım. Mesela gördüğünüz üzere tasarladığımız yeni arka planın Rusya tarafındaki kısmı henüz bitirilmedi. Fakat Cihad ve Haçlar senaryosu sadece Anadolu, Afrika'nın bir kısmı, Asya'nın bir kısmı, Balkanlar ve Kırım'ın taraflarında geçtiği için sıkıntı çıkmadan Cihad ve Haçlar senaryosunda Anadolu Selçuklu ile serimizi yeni tasarladığımız arka planda yapabiliriz. Tabii ki yeni arka planda tamamlanmayan bazı bölümler var. Mesela Girit ve Kıbrıs henüz yeni haline göre optimize edilmedi arka planda. Bunlar bir dahaki bölümlerde yüksek ihtimalle düzelmiş olarak gelir. Mesela yani Anadolu Selçuklu serisinin ikinci bölümünde yüksek ihtimalle arka planı yapan arkadaş Zero Lynch bu kısmında büyük bir yerini bitirmiş olur. Dolayısıyla ikinci bölümde belki daha fazla tamamlanmış bir haliyle devam edebiliriz. Şimdi hemen oyunlar deyip yeni oyun diyorum. Bu arada abi Cihad ve Haçlar senaryosu versiyon 0.1.5'te yok. Versiyon 0.2 için eklediğimiz senaryolardan bir tanesi. Şimdi hemen Anadolu Selçuklu Devleti'ni seçelim. Şu anda 6. sırada olarak başlıyor oyuna. Zaten çok fazla medeniyet yok bu senaryoda. Yine mini senaryo abi. Hani turları çok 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 yavaş olanlar için bir seçenek olabilir. Bu senaryoda oynayabilirler. Yani böyle çok küçük bir senaryo değil, çok büyük bir senaryo da değil. Tam turları yavaş geçenlere özel yapılmış bir senaryo diyebilirim. Anadolu Selçuklu Devleti'ni seçtik. Hemen zorluğu efsaneviye alalım. Savaş sisinde klasiğe aldım. Eğer saldırganlığı %125'te bırakıyorum. Vasallarımız var tabi. Saltuklu, Divriği, Ahlat Şahlar, Bitlis, Hasankeyf vesaire vasallarımız bulunuyor ve bizim bağımsızlığımızı Abbasiler garantilemiş durumda. Başka var mı? Abbasilerle dost medeniyet olarak başlıyoruz ve Kilikya, Antakya, Gürcistan, Harizmşahlar, Trabzon ve Moğolistan'la da düşman medeniyetler olarak oyuna başlıyoruz. O zaman başlat diyelim. Mesela abi gördüğünüz gibi Van Gölü ve Tuz Gölü'de Van Gölü biraz kaymış durumda. Tuz Gölü de hiç eklenmemiş durumda. Bunlar tabii ki de düzeltilecek. Versiyon 0.2 versiyonunda çok daha iyi bir arka planla oyunu oynayabileceksiniz abi. Yani ana hatları arka planın şu anda şu gördüğünüz hali ve dediğim gibi kesinlikle çok daha fazla iyileştirilecek. Şimdi abi yavaştan ne yapalım? Direktmen başkentteki askerlerimizi yok edelim. Hemen vergileri arttır, malları kıs, yatırımları kıs yapalım. Klasik bir başlangıç. Sonra teknolojilerimizi de verdikten sonra yavaştan oyuna başlayalım abi. Üçer tane ekonomi ve nüfusa veriyorum. 7'şer tane de vergi, üretim, yönetim ve ordu bakımına vereceğim.
Araştırmaya 11 tane kaldı abi. Onu da verelim hemen. Şimdi hemen şöyle bir kendimize erkenden bir yol haritası çizelim. Öncelikle hedefimiz hepinizin de tahmin edebileceği üzere Anadolu'yu toplamak olacak tabii ki. Anadolu'yu topladıktan sonra da Bizans'a kafa tutacağız. Oradan Latin İmparatorluğu, Balkanlar derken haritada oynanabilir olan bütün eyaletleri ele geçirmeye çalışacağız. Bakın gördüğünüz gibi buralar henüz tamamlanmadı. Tamamlandıktan sonra daha iyi bir görüntü elde edeceğiz. Dediğim gibi abi oynanabilir olan bütün eyaletleri fethetmeye çalışacağız. Fethettikten sonra da seriyi bitireceğiz. Belki bir videonun başında 3-4 dedim ama 5 bölüme kadar sürebilir belki. Yine de fazla medeniyet var çünkü. Asimilasyonlar falan zor olacak. Şimdi ilk hedefimiz yüksek ihtimalle Kilikya olacak. Burada Eyyubiler bulunuyor. Bunlara direkt kafa tutamayız sanırım. Çünkü bizden güçlüler. Hayır, 8. sıradalar. Bizden güçlü değiller. Tamam, bunlara da direkt kafa tutabiliriz belki ama Eyyubiler zaten direkt bunlarla savaşta olarak başlıyor. Trablus, Antakya ve Kudüs Krallığı ile direkt savaşta olarak başlıyor. Eyyubiler bunları yüksek ihtimalle yer. Eyyubiler biraz daha güçlenir. O yüzden abi bizim işimiz, bizim Eyyubilerle olan hesabımız yine birazcık daha ileriye kalabilir. Evet, her şeyimizi ayarladık. O zaman yavaştan tur geçip para kazanmaya başlayabiliriz. Bu senaryoda tur geçişleri bakın şu anda hem videoda olmama rağmen hem de düşük segment bir işlemcim olmasına rağmen gördüğünüz üzere yavaş değil. Yani çok hızlı değil ama ben videoda olduğum için çok hızlı değil. Tabii ki de siz versiyon 0.2 indirdiğinizde daha da hızlı olacaktır yüksek ihtimalle. Bu arada abi modern dünya senaryosunda eğer turlarınız yavaş geçiyorsa versiyon 0.1.5 sürümünde ya 21 ya 24 ya da 32. turlardan sonra tur geçişleri hızlanıyor. İlk turlarda oyun çok fazla işlem yaptığı için ilk turlarda biraz tur geçişlerinde sıkıntı yaşanabiliyor. Ama sonrasında gerçekten de hızlandığını kendi gözlerinizle göreceksiniz abi denerseniz. Yavaştan o zaman asker basmaya başlayalım. Her birinde bir 2500 fazla bile Kilikya Ermeni Krallığı için. Hemen basalım askerlerimizi. 2500 abi, 5000 değil, aman ekonomi kaldırmaz. Gerçi paramız iyi, gelirimiz de gayet yerinde ama olsun yani. Fazla asker basıp da nüfusumuzu boşa harcamaya hiç gerek yok. Önce Anadolu'yu toplayacağız. Sonrasında batıya yöneleceğiz. Balkanları artık Bizans'ı vesaire almaya çalışacağız abi. Hemen Kayseri'de de bastıktan sonra belki buradan kalan askerlerle de başka bir ülkeye saldırmaya gidebiliriz. Evet, Kilikya Ermeni Krallığı'na savaşımızı ilan ediyoruz. Bunlar bizim vasallarımız, hiçbirini çağırmayacağım. Gerek yok çünkü. Rahatça alacağız yüksek ihtimalle Kilikya'yı. Askerlerin hepsini gönderelim. Bayağı basmışız abi yani. Kilikya için gayet fazla sayıda asker basmışız. Şuraya destek gidelim. Birazcık az asker kaldı buraya. Tamamdır. Herhangi bir sıkıntı olmadan Kilikya'yı anneksledik. Hemen şimdi barış antlaşmasıyla da tüm topraklarını alalım. Alabiliriz sanırım. Aynen.
Güzel. Bu arada abi Eyyubiler yeniliyor. Kesin yener demiştik ama baya baya ezdi bu ittifak onu, Eyyubi'yi. Trablus Kontluğu, Antakya Prensliği ve Kudüs Krallığı'nın Eyyubileri yeneceğini ben hiç düşünmüyordum ama yendiler abi. Neyse biz şimdi askerlerimizi birleştirelim. Aslında yenerlerse bizim için daha iyi olabilir. Yani bunlar Eyyubiler kadar güçlü olamaz abi. Bir de ittifaklar. Her neyse. Biz şimdi Anadolu'yu toplama hedefimizde hemen biraz daha doğuya doğru yönelelim. Buradaki savaş bir bitsin. Orada planımızı ona göre çizeriz. Şöyle 4000, 4000 kalanını da buraya yolla. Asimilasyon işlemlerini de tabii ki unutmayacağız. Asimilasyonlar birazcık zorlayabilir ama bu arada hemen 6. sıradan 5. sıraya geldik. Orada asker var diyeydi sanırım. %69 olmasının sebebi orada asker olması. Hemen askerler oradan gittikten sonra o sıfır olur tekrar. Evet. Tamamdır abi. Bütün asimilasyonlar da tamam. Şimdi şurada gördüğünüz bu sanırım birinin vasalı. Kimin vasalı Hasankeyf? Bizim vasalımızmış. Pardon abi. Aynen, buradakilerin hepsi bizim vasalımız. Şu anda bunları ultimatomla anneksleyebilir miyiz? Bir bakacağım. Hakaret edelim biraz. Eksi 10'a düştükten sonra ilişkimiz bildiğiniz üzere ultimatom göndermek için ilişkinin minimum eksi 10 olması gerekiyor. Bakalım kabul etti abi. Güzel. Güzel bir şekilde kabul etti. Ya normal bir devlet olsa böyle yapmam ama vasalımız olduğu için yani ilhak edebiliriz. Sıkıntı olmaz. Hile yerine geçmez yani. Bunu da ilhak edelim. Güzel. Böylece abi Anadolu'daki hakimiyeti kolayca sağlamış olacağız bu bölümde. Evet, ultimatom gönderelim. Şimdi ben bu serinin bölümlerini biraz daha kısa tutmaya çalışacağım. Çünkü eğer uzun tutarsak abi yüksek ihtimalle seri çok çok kısa sürer. O yüzden biraz daha 10 dakikalık vesaire kadar kısa tutmaya çalışacağım. Trabzon bize savaş açmış abi, hiç sıkıntı yok. Orada zaten askerlerimiz var. Neyse ki askerlerimizi yok etmemişiz orada. Şimdi hemen askerleri gerekli yerlere yollayalım. 2000 2000 şeklinde. Bunu da yine 2000'le buraya yolla. Kalan 2000'i de buraya yolla. Paramız da zaten gayet yerinde. Hemen o zaman buradan direktmen saldırıya geçelim. 1900, 956 ve kalan 1000 de Giresun'a yollayalım. Hemen şurada da asker basıp geçmelerini engelleyelim. Tamamdır. Trabzon bizi fazla zorlamaz. Zaten Anadolu'daki hakimiyeti kurmak için bize gereken medeniyetlerden bir tanesiydi. Dolayısıyla savaş açmaları isabet oldu abi. Biz Anadolu Selçuklu olarak Trabzon İmparatorluğu'nu almakta fazla zorlanmayacağız. Evet, gördüğünüz üzere askerlerimizin sayısı gayet fazla, sıkıntı çıkmadan bütün Trabzon'u fethediyoruz. Bu arada abi versiyon 0.2 güncellemesiyle oyundaki hemen hemen bütün eyaletlerin şehir isimleri eklenecek. Türkiye'de dahil, hatta şu anda Türkiye'nin bütün şehir isimleri eklendi. Şehir isimlerinin yapımcısı Adil bana bunun hakkında bir ekran görüntüsü atmıştı ve gerçekten de çok güzel bir görüntü oluyor tüm şehirler eklenince. Versiyon 0.2 kesinlikle versiyon 0.1'den de daha iyi bir sürüm olacak. Şimdi hemen askerlerimizi yollayalım yine ileri doğru. Trabzon İmparatorluğu'nu da tamamen anneksledikten sonra biraz asimilasyonlara yönelmemiz gerekecek. Çünkü bayağı toprak aldık bu Vasallarımızı neydi lan o? Ha, ilhak ettiğimiz için bayağı bir toprak geldi. Şimdi asimilasyonlarla birazcık uğraşmamız gerekecek. Tamamdır. Trabzon İmparatorluğu'nu %100 de fethettik. Şimdi bütün topraklarını alalım. Ve barış antlaşmasını yaptık. Şimdi bütün askerleri şurada topla. Ne kadar gücümüz var toplam görelim. Ona göre şey yapacağız. Diğer devletleri de anneksleyeceğiz. Toplam 11.000. Sen nereye gidiyorsun öyle? Toplam 13.066 askerimiz var. Sanırım ultimatomu kabul ederler. Hakaret edelim abi birazcık. Hepsi korkudan ilişki geliştirmiş. Bir kere daha hakaret ettikten sonra ilhak talebimizi yollayalım. Evet abi, kabul ettiler. Bu zaten yüksek ihtimalle kabul edecektir. Bununla da ilişkimiz eksi 7'ymiş. Pardon, artı 7'ymiş. Tamamdır. Bunu da ilhak et. Güzel. Anadolu'daki hakimiyeti kısmen sağladık abi. En azından Doğu Anadolu'daki ve İç Anadolu'daki hakimiyeti sağladık. Şimdi tabii ki hedefimizde kim var? Buradaki Antakya Prensliği ve batıda bulunan Bizans İmparatorluğu. Tabii ki Bizans'a karşı koymak bu kadar kolay olmayacak. Çünkü adamlar üçüncü. Yani güçlüler. Sahip oldukları toprakların ekonomisi, nüfusları gayet yerinde. Dolayısıyla Bizans İmparatorluğu'nu almak bu kadar kolay olmayabilir. Fakat yine de hani çok mu uğraştırır dersiniz? Bence çok uğraştırmaz. Hemen şimdi abi dediğimizi yapalım. Asimilasyon işlemlerini bir tamamlayalım. Tur geçişleri gördüğünüz üzere hızlandı. Yani hızlı olan bir senaryoda, zaten hızlı olan bir senaryoda olsanız bile abi ilerledikçe o tur geçişleri daha da hızlanır. Yani tur geçişleri her şeyin çözümü abi, her şeyin dermanı. Dolayısıyla hemen hani 2 dakika oynayıp da abi bu turlar çok yavaş geçiyor demeyin. Birazcık oynayın. Eğer hala hızlanmıyorsa yazın turlar çok yavaş geçiyor diye. O zaman ilgilenmeye çalışırız abi ama çoğu senaryoda biraz tur geçtikten sonra, yani biraz sabırlı olduktan sonra çoğu senaryoda tur geçişleri hızlanıyor. Evet, devam edelim abi. Bu arada yeni müzikler eklendi 23 tane ama şimdi teliften meliften sıkıntı çıkar diye o müziklerle oynamıyorum abi. Oyunun kendi müzikleriyle oynuyorum. Sizin tabii ki de açıklamadan indireceğiniz ya da şu anda indirmiş olduğunuz versiyon 0.1.5 sürümünde müzikler eklenmiş halde. Evet abi, sıkıntısız bir şekilde oynuyoruz. 10 adet eyalet fethetmişiz. Burada birazcık az asker kaldı ama burada da asimilasyonlar az olduğu için fazla basamıyoruz. 1250-1250 şeklinde bölelim. Burayı da 500-500 yap. Bunlar niye bize savaş açtı ya? Ben hiç abi öyle programlanmış gibi oynuyorum ama bunların bana savaş açtığından bile haberim yok. Yalnız orada bayağı bir askerleri var. En iyisi birazcık uğraşalım bunlarla ya. Ya da ya benim oradaki topraklara ihtiyacım yok. Beni bir salsana kardeşim. Heh, tamamdır. Biz zaten bize gereken toprakları aldık. Bunlarla savaşmaya gerek yok. Askerimiz de kalmadı zaten. Bunları yok edelim ve biz asimilasyon işlemlerimize kaldığımız yerden devam edelim.
Ya bir de şöyle bir olay var abi. Şimdi ben birkaç kere oynadım. Hatta bayağı bir kez oynadım bu Project Alpha'yı test etmek için. Ya şöyle bir şey var. Normal dünya haritasında oynadığımda ben sağa savaş açıyorum, sola savaş açıyorum, ona savaş açıyorum, buna savaş açıyorum ama bana kimse savaş açmıyor. Project Alpha'da bu sanki bu biraz daha değişik gibi. Yani eğer seri bir şekilde birçok ülkeye savaş açarsanız başka ülkeler size direkt savaş açıyor. Mesela şimdi Trabzon İmparatorluğu ve Gürcistan Krallığı'nın bize savaş açtığı gibi. Hani sizde de böyle mi bilmiyorum ama dünya haritasında bu kadar gördüğünüz üzere yani dünya haritasında bu kadar agresif olmuyor diğer bilgisayar oyuncuları. Tabii ki de bence bu daha güzel bir şey. Çünkü oyun ne kadar zorlaşırsa benim işime gelir abi. Çünkü yani oyun artık çok kolay geliyor ya. Hani efsane bir zorlukta da oynasanız, eğer saldırganlığı 400'de yapsanız oyun artık çok kolay geliyor abi. Lucas Bey de bir güncelleme getirmediği için oyuna tabii zorluk eklesen bir şey yapsan ama maalesef getirmiyor herhangi bir güncelleme. Dolayısıyla bence bu iyi bir şey oldu oyun için. Askerleri basıyoruz abi. Bizans'ın bize savaş açması da yine isabet oldu. Aslında bizden güçlüler ama umarım alt edebiliriz Bizans'ı. Bayağı da asker getirmişler abi. Her yerden fazla askerle saldırıyorlar. Bizim paramız yetti neyse ki. Sıkıntı çıkmadan bütün topraklarımızda asker basmayı becerdik. Evet abi orayı da aldı. Yalnız bayağı askeri var. 2200 yapalım abi şuraya yenisi. Şimdi o asker basmadığım topraklara kadar bir ilerlesinler. Sonrasında bizim ilerlememiz zaten yüksek ihtimalle başlar. Buraya da hemen bir 1000 asker gönderelim. Tamam. Şimdi biz de ilerleyelim abi. Biz de bu Ege tarafında biraz bayağı fazla asker bastık. Akdeniz tarafında pardon. Evet devam edelim. Güzel. Tuz Gölü'nde hakimiyetimize alacağız sanırım bu tur. Güzel abi ilerleyelim. Aynen. Bir sıkıntı çıkmıyor abi şu ana kadar. Umarım bundan sonra da çıkmaz. Bu arada abi videoyu beğendiyseniz bir like atmayı da unutmayın ve tabii ki de bizlere destek olmak için videoyu sonuna kadar da izlerseniz çok sevinirim. Zaten Bizans Savaşı'nı büyük ihtimalle bu bölümde bitirmeyiz. Hani videoları çok uzun tutmuyorum ki abi sıkılmayın. Çünkü gerçekten hani ben de başkalarının serilerini izlerken bir zaman sonra sıkılıyorum. Dolayısıyla sizin de sıkılmanızı istemem. Çok uzun tutmayacağım. Hatta videoyu isterseniz burada bitirelim abi. Gayet uzun oldu. Gördüğünüz gibi abi bu bölümde neler yaptık. Bir dahaki bölümde Bizans Savaşı'na devam ederiz ama bir tur daha atlamamız gerekecek tabii oyunu kaydetmek için. Hemen onu da şimdi atlayalım. 2500 olmazsa kredi de alırız abi bir dahaki bölüm. Aynı şekilde Bizans'ı alt etmeye devam ederiz. 2250. O burada bayağı asker varmış. 4000 yolla o zaman şuraya ya. Orada çünkü bir direniş var Bizans askerleri tarafından. Orada sıkıntı çıkmaması lazım. Orada çıkarsa daha durduramayız. Bak başkenti de gelirler Konya'ya. Daha da durduramayız. Kesemeyiz önlerini. Evet abi oyunu kaydettik. Şimdi aslında azıcık borç alsak mı? Yok şu anda değil. Şu anda borç alacak kadar düşmedik. Borç alacak kadar düştükten sonra borcumuzu alırız. Bu arada her tarafta adamın askerleri var ya.
Bu savaş zorlayacak abi, kolay olmayacak. Bir de bu Trabzon taraflarında falan asimilasyonlar da yok. Oralar iyice zorlayacak. Bu yüzden belki bir dahaki bölümde birazcık sıkıntılar çekebiliriz. Her neyse arkadaşlar, bu bölümü artık burada bitirelim. Anadolu Selçuklu Devleti ile Cihad ve Haçlılar senaryosunda başladığımız bir seri var. Şimdi bu seride bütün Anadolu'yu hakimiyet altına aldık diyebiliriz. Eyyubiler ve Bizans İmparatorluğu'nda kalan topraklar hariç hemen hemen bütün Anadolu'yu hakimiyetimiz altına aldık. Vasalımız olan devletleri ilhak ettik ve bize gereken toprakların, yani Anadolu'yu kurtarmak için gereken toprakların büyük bir kısmını bu bölümde aldık diyebiliriz. Tabii ki bir dahaki bölümlerde artık Bizans'ı da aldıktan sonra Balkanlar vesaire der gideriz. Şimdi ben Bizans'a yenilsem bile abi ben bu bölümleri paylaşacağım. Yani yenildiğimde bölümü paylaşmam diye bir şey yok. Bizans'a yenilirsek de bölümü paylaşırım ben yine. Yenilgimi izlersiniz o zaman da abi, sıkıntı çıkmaz. Videoyu da artık burada bitirelim arkadaşlar. Açıklamadaki linkten aoc2 ModdingTR Discord grubuna katılabilirsiniz. Bizi Twitter'da takip edebilirsiniz. Project Alpha Mod ageofcivilizationsgame.com forumundaki tanıtım konusuna da ulaşabilirsiniz ve bize BuyNoGame sitesinden minimum 3 TL tutarında bağışta bulunabilirsiniz abi. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.